Yıl iki bin on dört Diyarbakır, Burak, Special for bu şarkı Uğur Relax'a armağan olsun.
Yıl iki bin on dört Diyarbakır, Burak, Special for bu şarkı Uğur Relax'a armağan olsun.
Ölen kardeşlerim armağan olsun, armağan olsun.
Ölen kardeşlerim armağan olsun, armağan olsun.
Ah, zarda sevdiğim var, benim için ölümü bile göze almış.
Ah, zarda sevdiğim var, benim için ölümü bile göze almış.
Ben neylerim onsuz söyle anne, nasıl dayanayım?
Ben neylerim onsuz söyle anne, nasıl dayanayım?
Çünkü bu mezarda benim sevdiğim var, benim için ölümü bile göze almış. Ben onsuz neyleyim, nasıl dayanayım anneciğim? Dayanamam bu acıya, geleceğim yanına. Elbette ben de öleceğim, geleceğim yanına, geleceğim yanına. Cenneti bahçemizde, köşkümüzde keyfimi bakacağız inşallah. Sen beni bırakıp da neden gittin? Peki orada sen huzurlu musun? Rahat içinde uyu, huzur içinde uyu, nur içinde yatasın. Eyvallah sevdiğim, seni bırakıp gidemem ki ben. Bu toprakta gece gündüz yatarım hep ben. Ağlarım ağlarım kendi kendi kendime, içim yanıyor benim, acımıyor halime. İçimdeki acıları bilemezsin, görmezsin, sen bunu hissetmezsin. Belki sen de hissedersin, belki de hissedemezsin. Ama seni çok seviyorum, bunu bil yeter. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Bu gece kafama sıkacağım, intihar edeceğim. Geleceğim yanına, geleceğim yanına, geleceğim yanına, senin yanına. Sensiz ben dayanamam diyordun, şimdi oldun kara toprağın. Sevdiğim kara toprak aldı sevdiğimi benden. Dayanamam artık, ölürüm ben. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Her gece ağladım, gözlerim susmadı. İnan ki aşkın sana başkasına bile gözüm olmadı. Sen gidersen bu şehirden ben dayanamadı. Senden başkasında yerini almadı. Bu kalbimi senden başkasına vermedim. Bu kalbimi senden başkası alamadı, sensin. Ee, benim helalim, helalim, helalim. Bu mezarda sevdiğim var benim.
Mezarda sevdiğim var benim.
Canını benim için, benim uğruna verdiğim var benim.
Canını benim için, benim uğruna verdiğim var benim.
Benim için çok değerli olan sevdiğim kız var bu mezarda.
Benim için çok değerli olan sevdiğim kız var bu mezarda.
Onsuz bu hayatta nasıl dayanayım?
Onsuz bu hayatta nasıl dayanayım?
Nasıl alışayım bu acıya?
Nasıl alışayım bu acıya?
Söyler misin anne?
Söyler misin anne?
Annem, annem, sensiz bile bu acıya dayanamam.
Annem, annem, sensiz bile bu acıya dayanamam.
Biliyorum benden uzaktasın ama kalbim hep seninle olacak.
Biliyorum benden uzaktasın ama kalbim hep seninle olacak.
Evet, sevmek zordu.
Evet, sevmek zordu.
Acıları çekmek belki, belki de o hissetmiyordur yaşadığım acıları.
Acıları çekmek belki, belki de o hissetmiyordur yaşadığım acıları.
Hissediyordur da.
Hissediyordur da.
Ama sevmek çok zor.
Ama sevmek çok zor.
Bir de ondan ayrı kalmak, onu toprak alması.
Bir de ondan ayrı kalmak, onu toprak alması.
Oh be, yanıyor içim benim.
Oh be, yanıyor içim.